Niloya, Niloya, oynayalım doya doya. Kedimi ve köpeğimi besledim.
Çok güzel.
Mama verdim onlara. Bakayım komşu Lola ne yapıyor acaba? Çok güzel sesler geliyor. Elimi yüzümü yıkadığıma göre gidebilirim.
Bu sesler havuz.
Merhaba, ne yapıyorsunuz Ada? Havuzda mı oynuyorsunuz?
Evet, havuzda oynuyoruz Nilay.
Ben de havuza girebilir miyim?
Ama bu havuz senin için küçük.
Ya neden? Sadece ayağımı soksam olmaz mı? Ya bir dur, deneyeceğim, sadece ayağımı sokacağım. Lola, havuza girebilir miyim?
Sen büyüksün Nilay, sen çok büyüksün. Gidemezsin havuza.
Ya ayağımı sokayım ya birazcık. Dur bakalım, belki girebilirim. Sanırım gireceğim galiba. Of. Ya giremiyorum galiba. Lola ve Ada çok haklılar. Giremiyorum bu havuza. Çok büyüğüm. <laughs> Aa, Ada ne oluyor burada? Niloya neden ağlıyor?
Galiba havuz onun için küçük.
Aa, Niloya havuza mı girmek istiyorsun? Evet Sedoş, ben havuza girmek istiyorum. Ama bu havuz için çok büyüğüm. Zaten beni almıyorlar. <laughs> Ya ama Niloyacığım sanırım biraz haklılar. Öyle mi diyorsun? Evet öyle diyorum ama ağlamana üzülmene gerek yok. Neden? Şöyle söyleyeyim sana. Niloyacığım, kedin ve köpeğinin mamasını verdin mi? Evet verdim. Onlarla yeteri kadar ilgilendin mi? Evet ilgilendim. O zaman sana sürprizimiz var. Nedir sürpriz? Adayla biz gidip sana daha büyük bir havuz getirelim. Gerçekten mi? Çok mutlu oldum. Çok teşekkür ederim. Ben burada sizi bekleyeceğim. Tamam, akıllı akıllı bekle bakalım. Lütfen Lola'ya da karışma. Yok yok, karışmıyorum. Hadi Ada gidelim. Nilo için daha büyük bir havuz getirelim. Yazık ya, Ada çok üzülmüş, gördün mü? Nasıl da ağlıyordu garibim. Evet daha büyük.
İşte burada.
Hangisi sence, hangisine sığar? Bunu alalım değil mi Ada? Bu daha büyük, evet. Bunu alalım o zaman. Dur Ada, su da getirelim Ada. O havuzun suyu yok. Şu suyu da alalım. <laughs> Evet bu suyu da alalım. Ve işte.
İşte buraya.
Vay, bu çok büyük bir havuz. Evet, hem bu havuzu senin evinin önüne kuralım. Artık senin de evinde bir havuz olsun. Ne dersin? Çok güzel, çok teşekkür ederim.
Hem de Barbie logosu yazıyor.
Evet, hem de Barbie'lerin havuzu, biliyor musun? Evet, ödünç aldık ama çaktırma. <laughs> Evet, şöyle koyalım. Adacığım hadi bakalım yavaş yavaş sen suyu dök. Evet, şuraya kadar dolduralım Ada. Bu mesafeye kadar doldurabiliriz anneciğim. Bu mesafeyi geçince daha fazla doldurmayalım. Arkadaşlar yoksa havuzumuz hep taşıyor.
Mesafeye geçti.
Evet, mesafemiz geçti. Dur bakalım Ada, şu suyu alalım devrilmesin.
Lola'ya söyleyeceğim. Benim havuzum daha güzel diyeceğim. Dur dur, öyle kıskandırmak yok Niloyacığım. Ada, Lola'nın havuzunu şöyle biraz kenara mı çeksek? Dur Lola'yı da şöyle yatıralım. Evet.
Birazcık gördüm de.
Artık girebilir miyim havuza? Ada girebilir mi?
Tabii ki de. Girebilir.
Ama önce kıyafetini çıkartalım, ne dersin?
Tamam.
Kıyafetle girmesin.
Evet.
Evet hadi bakalım kıyafetini çıkar. Ama çıkmıyor. Ada kıyafeti öyle çıkmıyor. Nasıl çıkartıyorduk biz Nilo'nun kıyafetini?
Kafasını çekiyorduk.
Ne? Nilo'nun kafasını mı kopartacağız yani?
Evet.
Yapacak bir şey yok. Çıkartalım o zaman. Kıyafetle girmesin havuza. Yoksa kıyafeti kurumuyor. Dur tut bakalım sen gövdesini. Sıkı tut. Ay durun, ne yapıyorsunuz? Kafanı çıkartıyoruz. Neden? Çünkü kıyafetin çıkmıyor Niloya. Ya hadi biraz daha zorlayın o zaman. Ay Ada sen düştün. Nilo'nun kafası çıkmadı ama arkadaşlar Ada düştü. Kanalımıza abone olmayı, bu videoyu beğenmeyi bu arada unutmayın, tamam mı?
Bay bay.
<laughs> Hadi bakalım kız ne bay bayı. Bay bay diyor. Video oyunumuz devam ediyor. Sadece kafasını çıkartmaya çalışıyoruz. Ada bu böyle olmayacak. Aa çıktı. <laughs> Arkadaşlar Nilo'nun kafası çıktı. Elbisesini çıkartabiliriz. Gövdem nerede? Ay kafam nerede? Kafam yerinde yok.
Kafam burada.
Ay hafifledim sanki. <laughs> Kafan orada, Adanın elinde Niloya. <laughs> Gel bakalım. Gövdem nerede? Gövdemi arıyorum, bulamıyorum. Gövden de adada. Kıyafetini çıkartıp hemen kafanı yerine takacağız, tamam mı? Sen burada bekle. <laughs> Ada çabuk çıkar. Çabuk. Hayır hayır, şöyle yukarıdan tepeden çıkartacaksın anneciğim kıyafetini. Arkadaşlar bir çıkartamadık gitti. Niloya kafasız kaldı şu anda. Çek bakalım ayaklarından. Ya adacığım şuralardan her zaman nasıl çıkartıyorsun kızım bu kıyafeti sen? Heh, çıktı işte. Hemen takalım geri. Geri takın. Gövdemi istiyorum. <laughs> Tamam tak bakalım Ada, takabiliyor musun?
<laughs>
Ya takamadın Ada sanki. Ya bir havuza girecekti. Rezil oldu Niloya ya. Ya ben havuza girmek istiyordum. Kafamla gövdem ikiye ayrıldı resmen. Tamam ben şimdi takıyorum. Bir saniye Nilo'yacığım. Sen ben girdireceğim şimdi. Ne kadar zormuş Niloya senin bu koca kafanla ya. Ah şimdi oldu. Kendimi daha iyi hissediyorum. <laughs> Hadi gir bakalım.
Girelim.
Ay çok yoruldum ya Niloya. Aa çok güzel. Çok güzel oldu. Baksanıza. Çekilin çekilin. Lola'ya sesleneceğim. Lola, Lola.
Ne oldu?
Bak benim havuzuma Sedoş'la Ada bana havuz kurdular. Hem de evimin önünde kocaman bir havuzum var.
Ama benim bir sürü oyuncağım var ki.
Ne yapayım? Benim de kedim ve köpeğim var. Dur onları da alacağım yanıma. Oh, havuz keyfi yapalım.
Ama benim bir hayvanlarım var.
Gel bakalım Mişa.
Gel bakalım Jerry bana.
Gel bakalım Jerry.
Ay çok güzel. Ya havuzuma neden giriyorsun? Çık benim havuzumdan.
Güzel.
Hayır, ben havuzumda istemiyorum seni. Niloya ne oluyor? Lola benim havuzuma girdi. Benden izin almadı. Ama birlikte oynayabilirsiniz, öyle değil mi Ada?
Evet.
Ama az önce o da beni havuzuna almıyordu. Ama Niloyacığım, Lola'nın havuzu küçüktü. Olsun, o beni almadı havuzuna, çıksın. Aa, kavga çıkacak galiba Ada.
Asıl sıkmam. Kedi benim olsun o zaman.
Ya kedi benim kedim. Mişa benim Mişa'm. Getir buraya.
Ya.
Niloyacığım bak, senin de köpeğin var. Bak Mişa Lola'nın olsun, köpek de senin olsun. Ne dersin? Of tamam tamam. Gel bakalım Jerry'cim.
Ay çok tatlı.
Ada, kedi Lola'nın olacaksa Lola'nın evinde bir kedi yatağı var mı?
Yok.
O zaman size kedi yatağını da vermeliyiz. Gel bakalım. Ya kedi yatağımı vermese doş. Ama tatlım senin köpeğin var ve köpeğinin de kulübesi var.
Dur bir dakika.
Efendim?
Böyle yüzebilir ki.
Kedi yatağı mı? <laughs> Aa, Ada bu çok iyi bir fikir. Gerçekten çok güzel oldu Ada. Kedi havuzumda kedi yatağı yüzüyor. Hem de içinde Mişa var. Bak Lola'yı da girdirdin ama şimdi kavga çıkacak yine.
Evet, Mişa var.
Tamam tamam, Lola da gelebilir. Lola da gelsin, ne yapayım? Tamam o zaman siz burada Lola ile birlikte oynayın. Olur mu Lola'cığım? Olur. Ben bu havuzu çok sevdim. Çok teşekkür ederim Niloya. Rica ederim. Tamam hadi biz de o zaman. İpek nerede?
Aa, İpek yukarıda.
Küvette de bir tane bebeğim var Ada.
<laughs> Azıcık açma.
Ada küvetteki bebeğine de dur dur küveti getir su koyalım.
Tamam.
Evet banyo yapıyor galiba o bebekte.
Evet, ben yapıyorum.
Evet koy bakalım şöyle yere su doldurayım. Evet anneciğim yere düz koyarsan eğer ben de doldurabilirim. Evet bu bebeğimiz de madem banyo yapıyormuş şöyle azıcık dolduralım. Koy bakalım küveti.
Vay harika.
Harika oldu bence. Gel bakalım seni küçük tatlı şey. Sen de burada banyonu yap. Ada klozeti devirmişsin kızım. Nasıl başarıyorsun klozeti devirmeyi? Yani evden dışarıya çıkmış arkadaşlar klozet. Yürüyen klozet yapmış Ada.